Yeni sezon ağaçlandırma çalışmalarına hızlı başlayan Ege Orman Vakfı gönüllüleriyle bir araya geldi. Vakıf çalışmalarına on yıldır aktif olarak destek verenler plaketle onurlandırılırken Asırlık Çınar Ayşe Mayda'nın da yüzüncü doğum günü kutlandı. Türkan Saylan Kültür Merkezi'ndeki yeni sezonun ilk gönüllü buluşmasında Ege Orman Vakfı Genel Müdürü Metin Gençoğlu yirmi bir yıllık çalışmaları anlattı.
Ağaçlandırma çalışmalarımız. Buca İstikamtepe arazi hazırlığı yapılmış, fidanlar dikilmiş ve bakımlar yapılmış. Orman ne olmuş bakalım? Harika bir orman olmuş.
Gönüllüler devam eden projeleri ise Genel Müdür Yardımcıları Perihan Öztürk ve Yasemen Bilgili'den dinledi.
Biraz e, egzoz dumanından kaynaklı e, zararları önleyebilecek bir çalışma yapmak istedim.
Bu yılda tekrar Ege Orman Vakfı ailesi olarak iklimi korumak, ormanların geleceğini kurtarmak için sürekli çalışacağız. Biz sizinle birlikte bunları başaracağız. Ne kadar fazla olursak o kadar güçlü olacağız.
Ardındansa Ege Orman Vakfı Türk Sanat Müziği Korosu Şef Mehmet Şafak yönetiminde Ege Orman Vakfı şarkısını seslendirdi. Sezonun açılış toplantısında vakfa on yıldır hizmet eden gönüllüler de unutulmadı. Ege'nin ağaçlandırılmasına on yıldır emek verenler orman gönüllüsü şiltiyle ödüllendirildi.
Çok güzel bir etkinlik oldu. Çok mutlu olduk. Ee, uzun yıllardır vakıfla beraber çalışıyoruz. Ege dört yaşındaydı. Ee, ağaçlarla beraber büyüdü. Ee, ona ve öğrencilerime çevre bilincini katmaktan gerçekten mutluyum. Ee, gönüllü olmak e, tarifsiz bir duygu. Ee, gönüllü olun, genç kalın diyorum.
Ben de kesinlikle bugün ilk plaketimi aldım. Bunun için çok gururluyum. Uzun yıllardır üyelik yapıyorum ama son zamanlarda daha aktif çalışıyorum. Kesinlikle benim yaşımdaki herkesin tatması gereken bir duygu olduğunu düşünüyorum.
Tören altmış yedi bin fidana hayat veren Ege Orman Vakfı gönüllüsü Ayşe Mayda'nın yüzüncü yaş günü kutlamasıyla sürdü. Mayda'ya Vakıf Başkanı Cem Bakioğlu'nun hediye ettiği yüz fidanlık sertifikasını basın halkla ilişkiler sorumlusu Sırma Buğdaycı verdi. Ardındansa Mayda'nın yüzüncü yaş günü pastası kesildi.